Kaldırayım. Bu yazıyı da kaldırayım.
Onu da bir kaldır, onu da bir kaldır da şeye bakalım.
Tamam.
Şimdi mesela Fenerbahçe'nin duran topları etkili diyoruz ya. Fenerbahçe duran toplarda da bayağı da gol atıyor ya.
Hı hı.
Mesela Fenerbahçe'nin duran toplarda etkili oyuncu sayısını burada açıklasana. Mesela korner oldu. Baştan say. Serdar Aziz bir. Gol atmaya yakın mı?
Yakın. Henrique yakın.
iki. Szalai üç.
Henrique kötü bir stoper ama duran toplarda vuruyor.
Bak.
Salah'ı vuruyor.
Bak üç. Eee, Arao dört. Dinamo Kiev maçını hatırla, attığı gol. Eee, Joshua King attı.
Evet.
Daha geçen hafta içeride attı. Hatay maçında. beş. Batshuayi altı. Oraya Crespo'yu koy yedi. Bak bir duran top olduğu zaman yedi kişi Fenerbahçe'de etkili oyuncu olarak. Burada acaba sana soruyorum. Berkan'ı alarak hoca takım boyunu uzatmaya mı çalışıyor? Çünkü bak bizim takım savunmasında savunma olarak bak
Güzel. Güzel. Bak bu benim hiç düşünmediğim bir şey.
bak savunma olarak bak.
Yani
Mertens kısa, Rashica kısa, Kerem Aktürkoğlu kısa. Tamam mı? Şimdi oraya Torreira'yı da koyarsak dört kısaya döneceğiz. Takım boyunu uzatmak için belki duran toplarda Berkan'ın bir adamı olacak. Acaba bu yüzden hoca Berkan tercihini yapmış olabilir mi? Çünkü çıkan kadro öyle ya da böyle bayağı da duran toplarda sana sıkıntı yaratabilecek, eee, organizasyon yaratabilecek tak, oyuncu, oyuncu grubu Fenerbahçe'de.
evet, sana katılıyorum. Şimdi Berkan'ın, evet, Torreira Berkan karşılaştırması yaptık ama e, Berkan'ın daha size'lı basketbol tabiriyle daha fizikli olduğunu söyleyebiliriz ve Galatasaray'ın takım boyu noktasında da problemleri var. En azından Berkan e, bu problemi çözebilecektir. Bir de bugün yani böyle işte program için görseller hazırlıyorum sevgili Mehmet. Senin atmış olduğun bir tweet'i gördüm. E, açıkçası çok da doğru bir tweetti. Hemen ekran görüntüsünü aldım. Onu da ekrana getireyim. Bu arada sevgili arkadaşlar, YouTube, Facebook aynı anda canlı yayındayız. Yaklaşık dört yüz kişi izliyor. İzleyicilerimizden birer tane beğeni izli- istiyoruz. Herkes canlı yayında. Sizler de bize beğeni yaparak destek olabilirsiniz. Yayını lütfen beğenelim. Şimdi bakın Mehmet Toygar nasıl bir tweet atmış? Ben çok beğendim. Fenerbahçe'nin önde yapacağı baskıya, savunmada top çıkışlarımıza, Fenerbahçe'nin duran toplarına, İrfan ve Ferdi'nin denge bozan driplinglerine,
Oraya, oraya Rossi, şimdi İrfan yok, Rossi'yi de ekleyebilirsin. O da öyle.
evet, Rossi'yi ekleyebilirsin. En çok penaltı olan takım olmasına, orta alandan ceza sahasına sürpriz ko- koşu yapan oyuncularına Jailson, Crespo, Zayis, Jailson'u niye yazdım buraya? Nostalji mi yarattı bize?
Hayır bak Fenerbahçe'nin son yıllarda Fenerbahçe'yle oynadığımız maçlara baktım.
Ya bizi geçmişe götürdün işte. Onu, onu söylemeye çalışıyorum.
Şimdi bak bütün geçmişteki maçlarda Fenerbahçe'nin orta sahasındaki hep sürpriz oyunculardan gol yemişiz. Jailson'un Fenerbahçe formasıyla golü yok, gitti bize attı. Crespo Fenerbahçe formasıyla ilk golünü gitti bize attı.
Zajc geçen sene, e, oynanan maçta gitti bize attı. Yani Fenerbahçe'de orta sahasından son yıllarda hep gol yemişiz. Şimdi normal şartlarda sen Fenerbahçe'nin orta sahası, mesela Fenerbahçe'nin kadrosuna bak. Aklına şu geliyor mu? Arao'dan gol yeriz. Geliyor mu mesela ilk banda? Gelmiyor. Ama yemişiz.
Gelmiyor ama yiyorsun.
Ama gitmişiz Crespo'dan gol yemişiz. İşte Jailson'dan gol yemişsin bak. O yüzden de Fenerbahçe'nin orta sahadan, e, ceza sahasına koşu yapan oyuncularına dikkat etmek lazım. Burada Arao'da, Crespo'da bu koşuları yapabilecek tarzda oyuncular. Hani ilk başta öyle gözükmüyorlar. Hep Crespo ile ilgili, Arao ile ilgili işte topu kesiyor, mücadele ediyor. Ortaya düşen topları alıyor, konuşmaları yapıyorlar ama şimdi maçı izle bak. Hem duran toplarda hem de Fenerbahçe'nin orta sahasından o sürpriz yapan koşu hep bu oyunculardan geliyor. O yüzden oralara dikkat etmek lazım dedim.
Evet, bu noktada sana kesinlikle Mehmet Toygar katılıyorum. Bir de şu var, unutmamamız gereken noktalardan biri. Ben de şöyle bir paylaşım yaptım sevgili arkadaşlar. Şimdi bu maçta Galatasaray kazanırsa dört puan fark ve Galatasaray'ın nispeten kolay bir fikstürle oynayacak olması Fenerbahçe üzerinde çok büyük bir baskı yaratacak. Ama Fenerbahçe'nin kazanması Galatasaray'ın önünde e, çok büyük bir sıkıntı yaratmayacak. Fenerbahçe kazanırsa iki puan öne geçer. Bu Galatasaray için deplasmanda Fener'le oynadıktan sonra kabul edilebilir bir fark olur. Mehmet, Fenerbahçe'yi deplasmanda yeniyorsun ve sadece iki puan geridesin.
Doğru. Aynen.
Bunun rövanşı da senin evinde oynanacak. O yüzden iki puan fark bence gayet tolere edilebilir. Ayrıca Galatasaray'ın nispeten kolay bir fikstürü var. Tekrar lider olur demişim. Ama Fenerbahçe kaybederse bu çok büyük bir sıkıntı yaratır. Zor fikstür, dört puan fark. Haftaya Gaziantep deplasmanındalar. Gaziantep, Beşiktaş ve Başakşehir'den puan aldı. Bize de biliyorsun çok büyük sıkıntı yarattılar. Fenerbahçe'den puan alabilirler. Senin ise içeride rakibin savunması e, kevgire dönmüş Hatayspor. Ben açıkçası Galatasaray'ın Galatasaray adına tabii ki de çok önemli bir maç. Yenilmeyeceğimizi, hatta kazanma şansımızın çok yüksek olduğunu düşünüyorum Mehmet Toygar. Ama Galatasaray için ölüm kalım maçı olduğuna inanmıyorum.
Öyle, ya öyle bir karşılaşma asla değil. Aynen ben, ben de sana katılıyorum. Ee, burada bak Fenerbahçe kaybederse Fenerbahçe şampiyonluk yarışından kopar mı? Kopmaz. Bak kopmaz. Ama Fenerbahçe'nin içi kaynar.
Ama çok büyük bir baskı şey yapar. Hele mesela biz mesela önce oynadık.
Bak.
Örnek veriyorum. Hatay'ı yendik. yedi puan fark oldu.
Tabii.
Fenerbahçe şimdi çıkacak, Gaziantep'le maç oynayacak.
Bak onu geç. Onu geç. Biliyorsun sezon başından beri tüm spor programları Jesus'la yatıp Jesus'la kalkıyor, değil mi? Öve öve bitiremiyorlar. E şimdi zaten bütün plan nerede bozuldu? Okan Buruk hiç be-, onların beklemediği şekilde puan topladı, takımı lider oldu, değil mi? Şimdi orada bir onlar ilk golü yediler. Çünkü böyle bir şey beklemiyorlardı.
Senin söylediğin noktada eğer bugün Fenerbahçe kaybederse hakikaten Fenerbahçe içi karışır. Hani derler ki ya ne oluyoruz? Hani Jesus uçuyordu, kaçıyordu, öyle oluyordu, böyle oluyordu. E biz gittik, yenildik olur.
Mehmet var, ağzın bal yesin. Yemin ediyorum bak. Tam bu sohbeti açmak için bir görsel hazırlamıştım. Sen açtın. Bak. Müthiş, demek ki birbirimizle fazla vakit geçiyor, geçiriyoruz. Ee, birbirimize benzemeye başladın. Ee, sen benim gibi yakışıklı oldun. Ben de senin gibi zeki oldum. Değil mi?
Teşekkür ederim. Aynen öyle.
Bak. Şimdi Jorge Jesus var. Ya ne diyorsun sen? Fenerbahçe'de Jesus var. Okan Buruk bilmem ne. Al abi. İstatistiklere bakalım. İki hoca da on altı maç oynamış. Fenerbahçe yani Jesus on bir galibiyet. Okan Buruk on bir galibiyet. E, Jesus iki beraberlik. Galatasaray üç beraberlik. Jesus üç mağlubiyet. Okan Buruk iki mağlubiyet. Toplamda Okan Buruk otuz beş puan. Jesus otuz altı şey pardon Jesus otuz beş puan, Okan Buruk otuz altı puan ve iki on dokuz puan ortalaması Jorge Jesus, iki yirmi beş e, Okan Buruk. Hadi onu geç. Derbilere bakalım. Derbilere bakalım. sıfır sıfır Beşiktaş, iki sıfır e, Trabzonspor. Tabii ikisi de deplasmanda bu arada. Bunu da belirtelim. Ama sen deplasmanda Trabzonspor'a yenilmemişsin. Kendi evinde de Beşiktaş'ı mağlup etmeyi başarmışsın.
Bence oraya
Hatta Başakşehir'i de ekle buraya.
esas or
Fenerbahçe kendi evinde Başakşehir'i zar zor bir sıfır yenerken Jorge Jesus yani Okan Buruk gitmiş Başakşehir'e deplasmanda yedi gol atmış. Buyur.